Tekrar ediyorum. Şu anda beş dakika size ateş edilmeyecek. Silahlarınızı bırakın ve derhal bulunduğunuz yerden çıkarak güvenlik güçlerimize teslim olun.
Karnın aç mı?
Al bakalım.
Yiyecek bir şeyler de getirir misin abiciğim? Tamam. Heh, onu da verelim.
Ben <clears throat> Lice'nin Yolçatı'daki terörist mezarlığında katıldım. Bizim denetimimizdedir. Yani karışmıyoruz. Bir de yüzde yirmi vergi alıyoruz. Yani ekenlerden.
Şey, ne ekenlerden?
Kenevir.
Çünkü ben çoban Suriye, e, Y P G geldi, savaş Suriye var. Diyor ki e, sen savaş yapmıyor, bu toprağını bırak git. Ben de ailemde geldim. İşte iki adam e, H D P il binası, ben onu tanıyor, neredesin şimdi gidiyor, ne gidiyor. İşte yani e, ben burada teslim yap, yani yani jebejim ki teslim xwe bikira.
Diyor ben teslim olacaktım.
Ha, ama agirde var ya, yani kuralda yani kim bekliyor agir vuruyor.
Diyor Agir buranın sorumlusu, kim kaçarsa vuruyor.
Ha. Ha.
Komutanım yani ben yani e, Türk e, Cumhuriyet özür dilerim ben. E, yani ben zarar e, evet.
Ben sana bir şey söyleyeceğim önce. Sen Suriyelisin anladığım kadarıyla.
Evet.
Suriye'den geldin.
Evet.
Biz burada üç milyona yakın Suriyeli'ye bakıyoruz. Suriyeli doyuruyoruz. Senin öz vatandaşlarına bakıyoruz, besliyoruz.
İşte abi ben işte yani bu işte ben dedim ya abi,
Sen bize niye bunu yaptın? Sen bu askere nasıl sıktın? Ha, bu senin vatandaşlarına, senin halkına, senin milletine yemek veren, doyuran bu askere nasıl sıktın?
her şey işte devlet e, bana verdim e, ama ben dedim ya yani tehdit verecek, tehdit verecek.
Ve navbera Y P G û P K K de çi heye?
E, zaten ya e, zaten Y P G P K K yaptın.
Girêdayî bûna wan.
Yani P K K Y P K yaptı. Fark yok, aynı. Evet. Zaten onu e, örgütleme yapıyor P K K. Y P K var ya, P K K örgütleme yapar. Mesela kurallar talimatı var ya ne geldi.
Hı.
Mesela diyor ki bu operasyon gerek bugün öyle yapıyor. P K K talimat Y P K veriyor.
Bu örgütle Kenevir arasında bir bağlantı var mı?
Yani var. Bize bizi biz buraya geldiğimizde bize söylediler, özellikle dediler bu köylere karışmayın.
Ne, nasıl yani?
Bu esrarı eksinler dedi. Biz bize zarar yok, biz vergisini alıyoruz. Yüzde yirmisine, yüzde yirmi zaten bizimdir dedi.
Kim dedi sana bunu?
Bu büyük komutanlar, Agır denen komutan. Onlar söyledi. Beni Sisi'ye getiren bir adam vardı, onun ismini bilmiyorum.
Sisi?
O he mezarlık.
Mezarlığa mı? Mezarlıkta mı katıldın sen de?
He, oradan bizi buraya getirdiler. Sakın sakın katılmasınlar. Bu öyle bak uzakta bakıldığı gibi değil. Burada Allah'a inancı yok. Gençleri zehirliyorlar bu esrarla. Yani vallahi
Biz size anons yapmadık mı?
anons yaptınız, evet.
Duymadın mı anonsları?
Duydum siz. İşte biz beş dakika ateş etmeyeceğiz, teslim olun.
Heh, heh.
Biz de ondan cesaret aldık zaten, teslim olduk. Bize böyle anlatmıyorlardı.
Öyle mi?
Yani biz korktuk yani, yani siz öyle dediniz, biz onu teslim, cesaret aldık, teslim olduk.
Kürdistan'ın e, yakın olduğunu sürekli söylediğini ve en çok da din konusu İslam dinini, bütün dinleri İslam dini değil, bütün dinleri yok sayıyor. Mesela Tanrı'ya e, inanmıyorlar, ateistlik mesela en çok. Yani.
Peki bu bölgede siz takım mı dediniz?
Yapmayın.
Kaç kişiydiniz siz?
on kişiydik. Yani on kişiden e, yani alt, altısı teslim oldu.
Altısını teslim aldık. Diğer dördü?
Diğer dördü onlar işte burada dördünü çatışmada bırakıyorlar. Öbür dördü arka taraftan çıkıyor. Yani kaçanlardan biri Agir zaten, yani buranın sorumlusu, takım sorumlusu. O da onlar da yani Kandil'den gelmişti.
Dağ kadrosundan.
Evet.
Onlar kaçtı, sizi bıraktılar.
Evet.